Alo anne.
Canvi?
Babaanne.
Canvi? Canvi, her şey yolunda mı? Canvi söylesene.
हमें तुमसे प्यार कितना ये हम नहीं जानते, मगर जी नहीं सकते तुम्हारे बिना।
Alo. Alo, alo Canvi.
Seni ne kadar sevdiğimi ben bile bilmiyorum. Ama bildiğim bir şey var ki ben sensiz yaşayamam. Kimin telefonu bu? Bekçinin mi? Hadi ama Janvi, neden yapıyorsun bunu? Bu evin sahibi olmana rağmen bekçiyle... Kiminle konuşuyordun? Annen ya da baban mı? Onlara beni şikayet mi etmek istedin, ha?
Hayır.
Hey hey hey. Ne, ne, neden ağlıyorsun ki? Ah, ah, ah. Özür dilerim, özür dilerim. Sen ağlama. Benden neden korkuyorsun ki, ha? Gel, gel benimle. Bir dakika. Hmm. Evet. Şuna bir bak. Çok güzel. Bu sarı sana çok yakışır. Bunu giy. Ne oldu? Ne düşünüyorsun? Giysene. Hadi giy. Bu kolye çok güzel duruyor. Değil mi? Bu küpeler de. Aa, kollarına bilezik takmayı unuttum. Kolunu uzatır mısın? Gel böyle.
İşte şimdi yeni evlenmiş gibi görünüyorsun. Bu eve ilk geldiğin günkü gibisin. Şimdi bir kez daha öyle gülümse bakayım. Hadi gülümse. Gülümse, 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 gülümse. İşte böyle. Gel hadi. Gel. Bir dakika. Ben bakarım. Sürpriz!
Merhaba abla.
Sürprizimi nasıl buldun?
Anne. Baba.
Telefonda annem ve babanla konuşmak istiyordun değil mi? Ben de annenle babanı, Çoti ve Siya'yı eve davet ettim. <laughs> Şimdi onlarla istediğin kadar konuşabilirsin.
Anne. <laughs> Anne.
Kızım benim. Eğer beni özlüyorsan telefonu açabilirsin.
Eniştem onu sevgisiyle o kadar şımartmış ki bizi unutmuş değil mi?
Hem zaten böyle büyük bir evde yaşıyorken bizi neden özlesin ki?
Susun bakayım. Neden üzerine gidiyorsunuz? Ne kadar ağladığını görmüyor musunuz? Ah kızım, artık yanına geldik. Şimdi neden ağlıyorsun?
Ah, senden hiç bu kadar uzak kalmamıştı ki. Bu yüzden seni görünce duygusallaştı.
Janvi, böyle ağlamaya devam edersen ailen ne düşünür? Sana işkence ettiğimi, seni mutlu etmediğimi düşünürler.
Ne diyorsun sen oğlum? Senin gibi biriyle evlenen kız çok şanslıdır.
Janvi, annenle babanı burada bekletecek misin yoksa davet edecek misin? E, buyurun lütfen. Lütfen.
O Janvi'nin sesiydi. Ama neden ağlıyordu? Bana da bir şey söylemedi. Ve bir daha da aramadı. Evdeki herkes onu görmeye oraya gitti. Aman Tanrım. Lütfen bir aksilik olmasın.
Siz oturup sohbet edin. Ben gidip size çay demleyeyim. Tamam mı?
Ha, damat, çayı sen mi demleyeceksin? Janvi burada. Janvi kızım.
Aa, hayır, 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 hayır baba. Sen Janvi'nin yaptığı çayı kaç kere içtin? E, bir kere de damadının çayını iç.
<laughs>
İki dakikaya geliyorum.
Anne, baba, siz böyle aniden niye geldiniz buraya?
Aniden gelmedik abla. Eniştem beni ve Çoti'yi mahallenin en büyük okuluna kaydettirdi. İşte biz de buraya resmi işlemleri tamamlamaya geldik. Sonra eniştem telefon etti evi görmemiz için, seni görmemiz için. Bizi buraya davet etti. <laughs> Eniştem çok iyi bir insan abla.
Evleneli sadece iki hafta oldu. Ama ailemizi ve kardeşlerini öylesine kabullendi ki. Sanki her zaman ailemizin oğluydu.
Biliyor musun kızım, Kulu'da küçük bir arsamız vardı. Hani şu el koydukları arsa. Viraj o arsayı da geri aldı. Eğer Viraj'ın yerinde öz oğlumuz olsaydı bizim için bu kadar şey yapmazdı.
Baba, beni neden övüyorsun? Ben ne yaptıysam ailem için yaptım.
Ah, oğlum sen zaten...
Tamam, bak baba, böyle şeyler söyleyerek beni utandırma.
<laughs>
Eğer bir şeyi öveceksen o zaman yaptığım çayı öv lütfen. Anne?
Ah oğlum.
Baba?
Teşekkürler oğlum. Çok teşekkür ederim.
Siya ve Çoti, siz de çabuk alın yoksa soğuyacak. Evet. Canvi?
Vay canına enişte. Gerçekten harika bir çay yapmışsın.
Teşekkür ederim. Bu daha bir şey değil. Siz bir de yemeklerimi tadın.
Yemek yapmayı da mı biliyorsun?
Evet ama ablamdan daha iyi yapamıyorum. Evde asıl şefimiz o. Ama bir daha buraya geldiğinizde yemeklerimden mutlaka yemelisiniz.
Söz mü?
Kesinlikle. <laughs> Canvi, herkese evi göstersene.
Evi mi? Enişte burası ev değil, saray burası saray.
<laughs> Bu sarayın prensesi de senin ablan. Prenses, ailene terası gösterir misin? <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.